Anadolu'nun güneyindeki milli direnişe, yani Güney cephesine hadi gelin başlayalım. Haritadan da gördüğümüz üzere Güney cephesi Adana, Maraş, Antep, Urfa ve çevresinde gerçekleşen bir mücadeledir. Bölge aslında Mondros'tan sonra İngilizler tarafından işgal edilmişti. Ancak İngilizler aralarında imzaladıkları o özel ve gizli anlaşmalarla bölgeyi Fransızlara bıraktı. Fransızlar burada aynı zamanda Ermenileri de kullandı. Suriye'den getirdiği Ermenilerden birlikler oluşturdu ve bölgenin işgalinde Ermeniler de etkili oldu. O halde biz Güney cephesinde sadece Fransa'ya karşı değil, aynı zamanda Suriye'den getirilen bu Hınçak, Taşnak Ermenilerine karşı da mücadele edeceğiz. Burada önemli ve yıldızlı bir bilgi. Güney cephesinde düzenli bir ordu yok. Yani düşmana karşı burada düzenli ordu birlikleriyle mücadele etmeyeceğiz. Kuvayi Milliye birlikleriyle, diğer bir ifadeyle milis güçlerle mücadele edeceğiz. Yani yöre, bölge halkı bulundukları yerleri düşmana karşı korumaya çalışacak, savunacak. Adana, Antep, Maraş ve Urfa'daki mücadeleden hemen bahsedeyim. Hatta sevgili çocuklar bakın, Adana'da özellikle Tayyar Rahmiye Hanım ya da Antep'te Şahin Bey, Maraş'ta Sütçü İmam, Urfa'da Ali Sahip öne çıkan isimler olmuştur. Burada şunun altını çizeceğim. Bak, Tayyar Rahmiye Hanım milis güç ya da Sütçü İmam milis güç. Ha, bunun yanında Türkiye Büyük Millet Meclisi bölgeye Şahin Bey gibi, Ali Sahip Bey gibi komutanlarını göndererek halkı organize etmesi için görevlendirmiş. Ancak Şahin Bey ya da Ali Sahiplerden dolayı burada düzenli ordu birlikleriyle savaştık diyemeyiz. Hatta bu görüntüyü görünce hemen değil mi Trablusgarp Savaşı'nı hatırlıyorsunuz. İtalyanların Trablusgarp'ı işgal ettiği o dönemde de Trablusgarp halkını organize etmeleri için Osmanlı Devleti Mustafa Kemal ve arkadaşlarını görevlendirmişti. Böyle bir mücadele. Dolayısıyla Güney cephesinde Şahin Bey ya da Ali Sahip Bey'i görüp burada düzenli ordu mu var demeyin. Hayır, tamamen milis güçlerin mücadelesi var. Onlar onları ya da bu mücadeleyi organize etmeleri için görevlendirilmiş subaylardır. Adana'dan başlayalım. Fransızlar 20 Ekim 1921'de TBMM ile imzaladıkları Ankara Anlaşması ile Adana ve çevresindeki işgallere son verecekler. Antepliler tam 10 ay 9 gün, bakın hiç az değil, 10 ay 9 gün, neredeyse bir yıl şehirlerini değerli arkadaşlar savundu. Kuşatmaya karşı mücadele etti. Hatta 6317 şehit verdi.
Kurtulamadı ki onun için biz Antep'e Gazi Ön adını vereceğiz. Fransızların o Ankara Antlaşması ile işgal bölgelerini boşaltmasıyla Antep'te işgalden kurtulacak. Maraş. Maraş'ın düşman işgalinden kurtarılması ki Maraş kendi kendini kurtarmıştır. Ve Maraş'ın düşman işgalinden kurtarılması, unutmayın, milli mücadelede kazanılan ilk zafer olmuştur. Henüz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmadığı bir dönemde Maraş halkı gösterdiği o takdire şayan mücadelenin neticesinde düşmandan kurtulmayı başarmış ve milli mücadelenin ilk askeri başarısını elde etmiştir. Bak altını çiziyorum. TBMM'nin yani meclisin elde ettiği ilk askeri başarı Doğu cephesinin kazanılmasıdır. Ancak Maraş'taki mücadele TBMM açılmadan önce gerçekleştiği için milli mücadelenin ilk başarısı, askeri zaferi Maraş başarısıdır. Maraş'ın düşman işgalinden kurtarılmasıdır. Bunu da unutmayın. Urfa'ya gelince Urfalılar birlik ve dayanışma içinde şanlı bir direniş sergiledi ve 11 Nisan 1920'de düşman şehirden çıkmak zorunda kaldı. Dolayısıyla Urfa 11 Nisan 1920'de kurtuldu diyebiliriz. Evet, bunları biraz daha açalım isterseniz. Maraş önce dediğimiz gibi İngilizler, daha sonra Fransızlar tarafından işgal edildi. Burada Sütçü İmam attığı o ilk kurşunla Maraş'taki direnişi başlatıyor. Fransız askerler hamamdan çıkan Türk kadınlarına sarkıntılık yapıyor. Bunu gören Sütçü İmam bu Fransız askerlerini çekip vuruyor. Bu kurşunlar Maraş'ta milli bir ya da mücadeleyi başlatıyor diyeyim. Maraş'taki mücadele böylece iyice alevleniyor. Halkın gösterdiği o kahramanca direniş karşısında tutunamayan Fransızlar ve Ermeniler Maraş'tan 12 Şubat 1920'de çekilmek zorunda kaldı. Halkın gösterdiği bu takdire şayan mücadeleye, kahramanlığa bir teşekkür olabilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi 7 Şubat 1973 tarihinde kahraman ünvanını verdi. Yani 1973'ten itibaren Maraş, Kahraman Maraş olarak isimlenmeye başladı. Urfa'ya gelince Ermenilerle işbirliği yapan Fransızlar 30 Ekim 1919'da yani Mondros'tan aşağı yukarı tam bir yıl sonra oluyor. 30 Ekim 1918 tam bir yıl sonra Urfa'yı işgal ediyor. Urfa halkı Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kurarak, ki arkadaşlar Urfa'da Urfa Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kuranlar 12'ler olarak isimlenir. Burada 12'lerin kimler olduğunu sizlerle paylaştım. Urfa Müdafaa Hukuk Cemiyeti kuruluyor ve Ali Saip liderliğinde, Ali Saip'i Türkiye Büyük Millet Meclisi görevlendirmişti.
İşgallere karşı mücadele gerçekleşiyor ve halkın gösterdiği o ciddi direniş karşısında Fransızlar 11 Nisan 1920'de şehri terk etmek zorunda kalıyor. Aynı şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi Urfa'ya da bir ön isim ünvan verecek. 22 Haziran 1984 tarihinde yaklaşık Maraş'a verildiğinden işte 11 yıl sonra 1984'te Urfa'da Şanlı Urfa olacak. Antep'e gelince Antep'te yine Fransız işgali ve Ermeni çetelerinin hareketleri var. Burada Şahin Bey sevgili arkadaşlar komutasındaki kuvvetlerle Antep halkını direnişe geçirdi ve Fransızları karşıladı. Yani Urfa'daki o halkın mücadelesini nasıl Ali Saip organize ettiyse Antep'te de Şahin Bey bunu yapıyor. Ve Fransızlar Şahin Bey ve kuvvetlerini geçmekte çok zorlanıyor ve ancak 11 ay sonra şehre girebiliyor. Fransızlar Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra 1921'de 20 Ekim 1921'de TBMM ile imzaladığı Ankara Antlaşması ile bölgeden çekiliyor. Antep halkının Fransızlara olan o ciddi önemli mücadelesinden dolayı Antep'e de sevgili arkadaşlar Gazi ünvanı verilmiştir. Dikkat ederseniz Gazi ünvanı 1921'de veriliyor. Maraş'a 1973'te, Urfa'ya 1984'te veriliyor. Antep'e 1921'de veriliyor. Çünkü Antep çok mücadele etti, çok şehit verdi ve bir türlü o Fransız işgalinden kurtulamadı. Yani onların bir morale, motivasyona ihtiyacı vardı. Bu nedenle Türkiye Büyük Millet Meclisi Gazi Ön adını bir moral olması, motivasyon olması ve Anteplilere bir teşekkür edebilmek amacıyla 1921'de veriyor. Peki Güney cephesini kapatan o 20 Ekim 1921 tarihinde Ankara Antlaşması'na bir bakalım. Fransa ile imzalıyoruz ve Ankara Antlaşması ile Güney cephesi kapanıyor. Fransa Misak-ı Milli'yi, TBMM'yi tanıyor. Hatta TBMM'yi tanıyan ilk itilaf devleti Ankara Antlaşması ile Fransa oluyor. Fransa'nın TBMM'yi tanımasıyla İtilaf Devletleri grubu da dağılıyor. Sevgili çocuklar, İtilaf Devleti dediğimiz 3 tane devlet var. 1. İngiltere, 2. Fransa, 3. Çarlık Rusya. Çarlık Rusya zaten Birinci Dünya Savaşı devam ederken yıkılmıştı. O halde bugünlerde, yani Kurtuluş Savaşı günlerinde iki tane itilaf devleti görüyoruz. Bir İngiltere, bir de Fransa. Fransa bizi tanıdığına göre, İngiltere tek başına bir grup oluşturamayacağına göre Ankara Antlaşması'yla İtilaf Devletleri grubu dağılmıştır diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, Güney cephesinin kapanması güzel.
Olumlu bir sonuç. Fransa'nın Misak-ı Milli'yi tanıması olumlu bir sonuç. Fransa'nın TBMM'yi tanıyan ilk itilaf devleti olması bizim için olumlu bir sonuç. İtilaf devletleri grubunun dağılması bizim için olumlu sonuç. Ancak değerli arkadaşlar, burada Ankara Antlaşması'nın olumsuz yanı da yönü de var. Olumsuz sonucu da var. Çünkü bu antlaşma ile Hatay, İskenderun ve çevresi Suriye'ye bırakıldı. Suriye o dönemde Fransız mandası idi. Biz Suriye'ye bırakarak ya da Hatay, İskenderun ve çevresini Fransız mandasındaki Suriye'ye bırakarak ne yapıyoruz? Misak-ı Milli'den taviz veriyoruz. İşte Misak-ı Milli'den taviz verilmesi açısından değerlendirdiğimizde Ankara Antlaşması kötü bir anlaşma olarak da değerlendirilebilir. Peki bir de Ankara Antlaşması'nın madde yorumlarına bakalım. Birinci maddede diyor ki Fransa işgal ettiği yerleri boşaltacaktır. Fransa nereyi işgal etmişti? Güneyi. Demek ki Güney cephesi işgalleri bırakacaksa, işgal ettiği yerlerden çekilecekse Güney cephesi kapanmıştır. Fransa Misak-ı Milli'yi tanıyacaktır. İşte böylece Fransa TBMM'yi tanıyan ilk itilaf devleti olmuş. Böylece itilaf devletleri grubu da dağılmıştır. Hatay, İskenderun ve çevresi Fransız mandası altındaki Suriye'ye bırakılacaktır maddesi Misak-ı Milli'den taviz verildiğini gösterir ki bu bizim için sıkıntıdır. Bu arada özel bir madde var Ankara Antlaşması'nda. Süleyman Şah'ın mezarının bulunduğu Caber Kalesi Türk toprağı sayılacaktır. Biliyorsunuz Süleyman Şah Türkiye Selçuklu hükümdarıdır ve onun mezarının bulunduğu Caber Kalesi bir Türk toprağı sayılacaktır maddesi Ankara Antlaşması'nda yer almış ya da Fransızlar bunu kabul etmiştir. O zaman biz tarihi mirasa sahip çıkılmıştır yorumunu burada yapabiliriz. Burada size bir şey öğreteceğim. Şöyle kalemimizi biraz inceltelim. Size burada bir pratik bilgi vereceğim. Bunu unutmayın. Bu da Olcay öğretmenin size bir hediyesi olsun. Şöyle yazıyoruz. Fran, Fran, Kara, Fran, Kara Antlaşması yazıyoruz. Bakın Ankara Antlaşması ile ilgili size önemli bir şeyleri göstereceğim. Frankara Antlaşması. Burada ne yazıyor? Fran, Fransa. Yani biz Frankara Antlaşması'nı ya da Ankara Antlaşması'nı kiminle imzalamışız dersek buradan hatırlayabiliriz. Fransa ile imzalanmıştır. Peki Burada ne yazıyor? Ankara yazıyor değil mi? O zaman bu Ankara Anlaşması'dır. Demek ki Ankara Anlaşması Fransa ile imzalanan bir anlaşmadır. Peki bir şey daha göstereceğim. Bir şey daha göstereceğim. Burada ne yazıyor? Kara yazıyor. Yani şöyle yapalım. Emoji ile gösterelim. Kara bir anlaşma. Kötü bir anlaşma. Neden kara? Neden kötü bir anlaşma? Çünkü Hatay ve çevresini kaybediyoruz. Yani bu anlaşmayla Misak-ı Milli'den ne yapıyoruz? Taviz veriyoruz. İşte Misak-ı Milli'den taviz verilen bir anlaşma olduğu için biz buna kara, kötü bir anlaşma gözüyle görebiliriz. O halde Frankara'yı unutmuyoruz. Frankara Anlaşması, Fransa ile imzalanmış Ankara Anlaşması. Kara bir anlaşma, Hatay ve çevresini kaybettiğimiz için. Bunu da notunuza alın. Ve son olarak Doğu ve Güney cephesi ile ilgili bir etkinlik yapacağız. Bilgilerimizi bir kontrol edeceğiz. Birinci etkinlikte Doğu cephesi ile ilgili olanları işaretleyeceğim. Kazım Karabekir'i işaretlerim çünkü Doğu cephesi komutanıdır. Ermenistan'ı işaretlerim çünkü Doğu'da Ermenilerle mücadele edilmiştir. Ankara Anlaşması'nı işaretleyemem. İsmet İnönü Batı cephesi komutanıdır, işaretleyemem. Gümrü'yü işaretlerim çünkü Doğu cephesini kapatan anlaşma Gümrü Anlaşması'dır. Yunanistan'ı işaretleyemem çünkü o Batı cephesindeki düşmanımızdır. Peki burada bir eşleştirme yapacağız. TBMM'nin imzaladığı ilk anlaşma Gümrü Anlaşması'dır. İlk kapanan cephe Doğu cephesidir. Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan olacak. Doğu cephesindeki komutanımız Kazım Karabekir Paşa'dır. Gümrü Anlaşması ile TBMM'ye bırakılan yerlerden biri de Kars olmuştur. Dolayısıyla bu şekilde bir eşleştirme yapabiliriz. Ancak bu etkinlikleri öncesinde sizin yapmış olması, şu anda sadece kontrol ediyor olması gerekiyor. Bunu da uyarmış olayım. Burada bir boşluk doldurma yapacağız. Güney cephesinde Fransızlara karşı mücadele edilecek. Urfa'da Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin kuruluş toplantısına katılanlar halk arasında 12'ler olarak adlandırılmıştır. Güney cephesinde işgallere karşı Kuvayi Milliye Birlikleriyle mücadele edilmiştir. Hatırlayın. Doğuda ve batıda düzenli ordu var. Güney cephesinde düzenli ordu yok. Biz güneyde Kuvayi Milliye Birlikleriyle milis güçlerle mücadele ediyoruz. Fransızlar hangi anlaşmayla Antep'i boşalttı? Elbette Frankara Anlaşması'yla, yani Ankara Anlaşması'yla olacak. Evet sevgili çocuklar, sizlerle böylece Doğu ve Güney cephelerini tamamlamış, etkinliklerini de yapmış olduk. Bir sonraki videomuzda milli mücadelenin en önemli savaşlarının yaşandığı Batı cephesini anlatacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.